Ben aslında
Kemal Bey'le şöyle başlayalım. Yeni CHP Öcalan'ın mecliste konuşmasına karşı mı değil mi? Siz anladınız mı Kemal Bey?
ya, Öcalan mecliste konuşamaz zaten, yani buna karşı çıkmak için CHP'li muhalif, ne bileyim AKP'li, MHP'li o böyle bir ayrım yapılamaz Türkiye'de. Yani Öcalan mecliste konuşmayacak. O bir artık ne diyelim ona, aforizma mı diyelim, dikkat çekmek için söylenmiş, ana temayı büyütmek için söylenmiş bir söz mü diyelim bilemiyorum ama hani ben devlet haklı demiyorum artık kesin. Çünkü biz Devlet Bahçeli'nin söylediklerine devlet haklı dedikçe Devlet Bahçeli'nin her saçmalığı devlet haklı gibi paylaşılıyor.
İşte adı devlet olduğu için <laughs> biraz öyle double meaning yapılıyor.
Öyle anlaşılıyor. Yani orada biraz sanki haberi büyütmek için bir tık başlığı atılır ya, tıklansın diye Devlet Bahçeli sanki o söylediğini büyütmek için o sözü söyledi gibi geliyor. Gerekirse mecliste konuştuğun sözünü. O olmayacak tabii. Hiçbir zaman olmayacak. Yani tarihin hiçbir diliminde olmayacak ama biz CHP üzerinden tartışacaksak ben Hakan abinin baktığı yerden bakıyorum. Yani
Çok sesli.
CHP'nin içerisinde herhangi bir konuda, bırakın böyle daha çetrefilli bir konuyu, herhangi bir konuda hiçbir zaman %100 bütünlük sağlanamaz yani, o kesin. Çünkü gerçekten çok farklı kitlelerden müteşekkil bir parti haline geldi.
Renkler var. Evet, farklı renkler var.
Burada bizim eleştirmemiz gereken şey Özgür Özel'in bugünkü sözü de değil. Yani önce yalanlanıp sonra doğrulanan Murat Sabuncu'nun yazdığı mesele de değil. Yani eleştirilmesi gereken şey şu. Siz AKP, MHP gibi,
Ben mesela eleştirmiyorum. Bence doğru konuşmuş. Ben bir yanlışlık görmüyorum.
yani benim fikrimce de yani eğer terör bitecekse tamam ama ya bu terörü bitiren niye CHP olmadı? Yani Özgür Özel böyle 8-10 aylık bir süre tanımasaydı iktidara, bu krediyi vermeseydi normalleşme diyerek, onlar da bu hinlikleri düşünmeyeceklerdi. En azından düşünecek zamanlar olmayacaktı. Söyleyemeyeceklerdi, planlayamayacaklardı bunu. Belki de terörü bitirmek CHP iktidarına kısmet olacaktı. Atıyorum Eylül'de seçim yaptırabilseydi, normalleşme saçmalığına takılacağına bunu yapsaydı, belki de bu iktidarı biz bitirmiş olacaktık. Yani ben de CHP üyesi olarak söyleyeyim. Özgür Özel'de eleştirilmesi gereken konu bence bu. Yoksa ben şeye katılıyorum, yani bir hükümet, bu ister AKP hükümeti olsun, ister başka bir hükümet olsun, yani terörü bitireceğim diye bir üstelik de barış sözü sihirli bir sözcük yani. Bunu kullanarak bir açılım, atılım ne diyorsanız adına. Bunu yapıyorsanız ana muhalefet partisi bunun karşısında duramaz. Durduğunda da bir şey kazanmaz. Oy olarak da bir şey kazanmaz. Mesele şuydu. Yani Cumhur İttifakı gibi tarihin belki de en samimiyetsiz, yaptığı her şeyi sırf oy için yapan, ilk açılımı da oy için yapan, ilk açılımı da oy kaybettiğinde bırakan, insanlara bir sürü acılar yaşatan ya da hayal kırıklığı yaşatan bu iktidardan medet ummak. Bu iktidarla normalleşeceğim diyerek onlara bu fırsatı tanımak. Yani Özgür Özel'in eleştirilmesi gereken konu bence asıl bu konu. Yani şu anda ben CHP'nin genel başkanı olmak istemezdim. <laughs> Yani şöyle istemezdim.
Hı.
Hakan abinin dediği gibi yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal, nasıl konumlanırsan konumlan oy kaybedeceğin kesin.
Ortada kaldılar yani.
Bakın iki konumda da oy kaybedecek CHP. Yani CHP buna karşı çıksa da oy kaybedecek.
Evet artık onlar kaybetmiyor. CHP ne dese kaybediyor bir kısmını.
CHP bunu desteklese de oy kaybedecek.
CHP'nin böyle bahtsız bir durumu var.
Evet yani bu her türlü oy kaybedecek. Buradan oy kaybetmeme ihtimali yok. Çünkü CHP'nin seçmeninin içerisinde anket firmalarının, araştırma firmalarının ortaklaştığı noktalar var. Mesela %7'ye yakın, yani 7 puana yakın bir ulusalcı seçmeni var. 6 puan kadar da bir Kürt seçmeni var. Üstüne sosyalistleri ekleyin, ne bileyim liberalleri ekleyin.
Birini memnun etse öbürünü edemez.
Yani hangi tarafa meyletse onu kaybedecek, o kesin. O %100. O yüzden bu noktaya gelmeden, bu tercihte bulunmak zorunluluğuna gelmeden bir şekilde erken seçime götürmeliydi. Yahut erken seçim diye o kadar zorlamalıydı ki AKP'nin aklına bir sonraki seçimi kazanmak için ya da bir sonraki seçimde aday olabilmek için, anayasayı değiştirebilmek için DEM'i yanına almayı, ne bileyim %50'yi rakibi geçemesin, CHP geçemesin diye DEM'i oradan kopartmayı planladığı bu planı yapacak süreyi tanımaması lazımdı.
Evet. Şimdi normalleşmeyi de eleştiriniz.
Özgür Özel'in temel hatası burada. Yani Özgür Özel kaybedersem diyor ya, Özgür Özel kaybetti.
Evet.
Yani Özgür Özel 31 Mart'ta erken seçim demeyerek, bugüne kadar her gün erken seçim mitingleri yapmayarak zaten kaybetti ya. Allah aşkına yani bunu bütün muhalefet için söylüyorum. Özgür Özel için falan söylemiyorum. Kişisel anlaşılmasın. Ya belki de dünya tarihinin en büyük sağlık skandallarından bir tanesi daha bir hafta önce patladı ya. Ya yeni doğan bebekler üzerinden para kazanmak için bebeklerin ölümüne sebep olan, belki de bile isteye öldüren ve bunun içerisinde eski Sağlık Bakanı'nın hastanesini falan oldu. Bir çete daha 4-5 gün önce ortaya çıktı.
O kadar salakça bir muhalefet var ki içinde tümü için geçerli. Yani ağır şekilde aptal olmak lazım ya. Bunu iki günde gündemden kaldırıp bununla iktidarı sallayamamak için ağır aptal olmak lazım. Yani bu şey değil. Yani sözlerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum ama daha hafifini bulamıyorum.
Hı.
Yani daha hafifini bulamıyorum ya.
Evet.
Yani bu nasıl bir aymazlıktır? Yani bu nasıl bir vurdum duymazlıktır? Nasıl bir umursamazlıktır? Ya bakın Devlet Bahçeli'nin ağzından çıktı. Bir saat sonra Özgür Özel el yükseltiyorum dedi. Aynı gün akşam ya da ertesi gün akşam Özgür Özel'in de CHP'nin de yeni CHP'nin de prenslerinden olduğu bilinen Umut Akdoğan çıktı televizyonda. Özgür Özel Doğu Güneydoğu ziyareti yapacak dedi. Üstelik de kendisi de şunu ekledi. Tabii Cumhurbaşkanı da bu konuda bu konuya bir dokun diye bir telkini de olmuş olabilir dedi.
Sonra onu yalanladı ama araya bir reklam girdi falan dedi. Lafım şeyden koptu, yanlış anlaşıldı. Özür dilerim, ben tam onu kastetmedim dedi.
Vallahi Hakan abi şöyle, ben bir hafta önce, bir hafta ya da 10 gün kadar önce yine Özgür Özel kaybedeceksem ben kaybedeceğim sözünü yalanladığında Twitter'ıma şey yazmıştım. Özgür Özel son 10 günde 16. kez yanlış anlaşıldı yazmıştım.
Öyle bir iletişim problemi var CHP'nin, evet.
Bu da herhalde oldu. Bugünkü düzeltmede 17. oldu. Yani ya parti yönetiyorsunuz, ana muhalefetsiniz yani. Yanlış anlaşıldım, bağlamından kopartıldı. Ben öyle demedim. Ya şunu bir doğru bağlamayı öğrenmediniz mi? Yani kaç yaşında milletvekili falan adamlarsınız ya. Nasıl bu kadar sık bağlamından kopartılabilir söylediğiniz şeyler?
Evet. Burada da mesela Hı hı.
Nasıl olabilir yani?
Evet.
O yüzden yani yalanlama vesaire gerçekten artık hiç umursamıyorum bunu ama yani Özgür Özel Diyarbakır'a gitmeden bir gün önce şey dedi ya. Mealen söylüyorum, tam olarak söylemiyorum ama hani bir bakacağız duruma, destek veriyoruz mu vermiyoruz mu belli değil gibi bir şey söyledi yani.
Ama biraz da işte o senin dediğin şeyden biraz ulusalcı seçmeni var, biraz Kürt seçmeni var. Yani o iki arada bir derede kalma gibi bir durumda var.
Evet, bu
Ama işte politikasını o zaman belli edemiyor herhalde.
noktaya getirirseniz böyle olur. Bir de Özgür Özel gerçekten kerameti kendinde görüyor. Yani şey zannediyor. Ben öylesine zorladım ki iktidarı. İktidar tekrar seçilemeyeceğini anladı. Anayasayı değiştirmek için demi yanına alıyor falan zannediyor. Hayır. Yani iktidar çok açık şekilde tekrar seçilme ya da tekrar aday olma meselesinden öte bir şeye çalışıyor. Demi muhalefet tarafından kopartıp Mümkünse kendi tarafında, değilse nötr tarafta tutmak istiyor. Bu olunca muhalefetin kazanma ihtimali neredeyse kalmayacak.
Evet.
Yani Özgür Özel bu 9-10 aylık süreyi tanıyarak aslında seçimi çoktan kaybettirdi. Çoktan kaybettirdi yani.
Bu eleştirilere katılıyor musunuz?
Bir de Devlet açıklamalarına bakıyoruz. İktidar yanlılarının gazetesine bakıyoruz.
Söz alabilir miyim Gizem Hanım?
Ya Selahattin Demirtaş terörist. Abdullah Öcalan mecliste konuştu.
Evet.
Benim bu sürecin sonunda anladığım iki şey var. Yapılanlara baktığımız zaman, açılan davalara vesaire baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Selahattin Demirtaş hariç herkes siyaset yapsın.
Hı hı.
Biz bu üçünü bir şekilde siyaset yaptırtmayalım.
Yasaklayalım. Evet, farklı bir bakış açısı.
Evet.
Doğru.
Kimse kusura bakmasın, bu senaryoda baktığım zaman Özgür Özel'in çok işine geliyor yani.